Neden aşağı arkadaşlar? Minecraft'ın yanımda kardeşim var. Ama o şimdi bu evin içini tamamlıyor. Biz burayı yapmayı unutmuşuz. O da güzelce yaptı.
Ya neden benden sürpriz olacaksın ya?
Ben neyse olsun. Buraya da ben video dışı yol çektim. Buraya kaldırım da yapalım şimdi. Video içinde kaldırım yapacağım. Kaldırım çok önemli olmayacak zaten. Ben şöyle şuralara kaldırımlar yapacağım.
Çok az kaldı.
Şöyle, aa ama dur. Şöyle önüne
Neredeyse bitiyor.
kaldırımı şöyle yapalım arkadaşlar.
Bitti. Bitti. Bir gel istersen.
Bakayım.
Bak bak bak.
Oo arkadaşlar size de camdan göstereyim hızlıca.
Bak.
Aa, ama dur şunun altını da yap.
Hmm.
Dışarıdan yap onun altını. Ben de kaldırımları yapıyorum.
Ben neden böyle çıkmıyorum ki? Aa, çıkamıyorum. O zaman ben şuradan yürüyeyim.
Ben bak şuraları şöyle kırıyorum. Bir de ben bir de ben sana toprak atayım.
Ya ne yaptın?
Ya yanlış yapıyorsun. Önce burayı kır, burayı kır, koy. Kuvars bloğunu koy, ondan sonra toprak koy, tamam. Koy oraya bir tane daha, şimdi toprak.
Nerede toprağım?
Envanterinde. Kardeşim bu oyunu oynamayı hiç bilmiyor bence.
Ama
Özellikle beni gıcık etmeye çalışıyor arkadaşlar. McDonald's yapacağız bu arada. Elimdeki malzemeler.
yanlış
Bana McDonald's yapacağız. Zaten siz gördünüz. Başta yazacağım ben McDonald's yapacağımızı. Burger King yapmayacağız. Burger King'i de bir sonraki bölümlerde fotoğrafa bakarak yaparız.
Ben düğme koyacağım.
Hadi.
Yok düğme koymuyorum artık.
Şuraya burger, ay McDonald's için otopark yapacağım ben. Şuraya bir otopark. Bakın orada. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. <gasps> Yanlış yapmışım burayı.
Kırmızı blok aldım.
Kırmızı blokla ne yapabilirim? Kırmızı blokla ne yapabilirim?
Tam karşısına. Hı, buraya da bir otopark.
Abi kırmızı blokla bir şey yapabilir miyim çatıya?
Güzel. Yapma yapma yapma, kötü olur kötü olur. Bak orada ben McDonald's yapacağım ben. Arkadaşlar.
O zaman ben de.
İlk önce şuraya.
Ben yardım edeyim.
Ama olmazsa olmazımız McDonald's'ın direkt yani logosu. Şuradan.
Olmaz olmaz.
Şurası. Ömer onu öldürme, o kötü biri değil.
Çok sinirlendim. Abi.
Ömer ya sen neredesin? Nerelerde uğraşıyorsun? Kaybolma. Ha bak kaybolacaksın Ömer. Alo kaybolacaksın kaybolacaksın. Gel benimle.
Uçarım ben.
Tamam gel benimle.
Ben sana yardım edeceğim.
Burger King'in logosu. Ay Burger King diyorum ikide bir arkadaşlar, az, ön, az önceden beri diyorum. Burger King değil tabii ki de. McDonald's diye bir şey yok.
McDonald's gibi şey yok.
M'sini büyük yapacağım için büyük yaptım.
McDonald's gibi şey yok. McDonald's gibi şey yok.
Aa, dur burada benim Metin tasarım konuşuyor. bir, üç, dört, dört.
Neye benzedi bu? Portala benzedi.
Kardeşim de hemen müdahale. Hemen.
<laughs>
McDonald's'ın logosu.
McDonald's gibi şey yok.
Normal Minecraft evine benzeyecek ama ev olmayacak. Bu arada öbür... Ben bir anneme bir şey sorup geliyorum.
Ne?
Arkadaşlar Ömer yapma. Anne. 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 Arkadaşlar anne. McDonald's'ın logosu sarıyla mı yapılıyordu? Tamam bak bakmayacağım.
Gitme.
Geldim.
Abi o sarıyı nasıl buldun?
Kar Ömer ya sen şey yapma.
Ya.
Dur.
Heh, arkadaşlar. Ben burayı bir tık daha yükselteceğim durun.
Abi bak. Abi bak ne aldım. Arkamda ne var bir bak.
Gördüm Elytra.
<laughs> Evet evet. Evet var. Abi yalnız.
Yine yağmur. Video bak. En gıcık olduğum şey videoda yağmur yağması.
Bak uçmuyorum uçmuyorum uçuyorum uçuyorum.
Elytra'nın ne işe yaradığını biliyor musun?
Biliyorum.
Yağmuru bir kapayım. Ne işe yarıyor bir söyle bakalım.
Ben bilmiyorum.
Hayır.
Hayır ortaya basacaksın.
Hayır arkadaşlar.
Bu düzeyde her zaman gündüz etkindir.
Ha, hilelerden her zaman gündüz açmışım ben.
Ya.
Arkadaşlar beşe beşlik bir alan yaptım. Daha iyi oldu. beşe beşlik bir alan. Bence gayet iyi oldu. Şuraya hızlıca şöyle bir yapalım. Mektan bir şey yok.
Ben neden düşmedim? Hey tamam doğru.
Dur şuraya şöyle yapacağım arkadaşlar. Tamam. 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 Şuraya da aynısını yapalım.
Oo.
Sen Elytra uçabiliyor musun Elytra ile?
Ben uçmuyorum ki şu anda.
Elytra ile uçabilirsin biliyor musun?
Biliyorum.
Efendim. Ne? McDonald's'ın M'si. Baba ne? Ömer o arada oynasın ve sizle konuşsun bu arada. Böyle mi daha güzel? Baba ne? Bir dakika dur geliyorum. Yok böyle. Böyle daha güzel. Ha bir de şöyle bir deneyelim. Geleceğim. Bir saniye. Böyle daha mı güzel olacak?
Abi on altı tane.
Aynen böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Onun yerine kardeşim biraz konuşsun.
Arkadaşlar ben oynuyorum şimdi. Biliyorsunuz beni. Ne yapacağımı bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi McDonald's'ın yazısı var. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben neredeyim? Oradayım. Elimde ne duruyor? Bu duruyor. Hayır gözüyor dedim.
Tamam gelsin arkadaşlar. McDonald's'ı bozmadın değil mi?
Yok bozmadım.
Koyuyorum. Oh yeah. Tamam arkadaşlar.
Ama bu Joker'e benziyor. Joker'in yüzüne benzemiş.
<laughs> Ne alaka?
Bence de Joker'in yüzüne benzemiş.
Öbür türlü daha kötü ama arkadaşlar tam M ama.
Tam M'ye benzemedi mi?
Evet.
Bence tam bir M. Şimdi buradan hızlıca McDonald's'ımız. Ben McDonald's'ın duvarlarını çok güzel yapacağım ya. Öyle kafama taktım. Neyden yapsak? Ama kırma bir yerleri. Kırma kırma. Arkadaşlar kardeşim yine bir yerleri kırıyor. Buraya şehir yapacağız değil mi? Kırma diyorum.
Unutuyorum ya.
Şunları da kır. Bunlar bayrak. Neden? Her yere koymuş. Arkadaşlar. Dur Ömer dur. Ben bir envanterimi boşaltayım ya, durun. Envanter bir boşalsın. Kılıç mılıç arı. Ne mısın?
Abi T N T alayım mı?
Ama la patlatırsa dünya yok olur. Oyun kasar. Beyaz beton, gri beton, siyah beton. Niye hepsini aldım? Çünkü hangisi daha güzel olacak onu bilmiyorum.
Abi biz boş bir dünya açalım bu dünya bittikten sonra. T N T'leri patladı. Başka bir T N T alalım. Onları patlatalım.
Mega, o dünyada Mega T N T yapacağız. Mega T N T.
Arkadaşlar bir tane boş bir dünya açacak. Ona gitsin. T N bir sürü T N T patlatacak.
Bence bunlar güzel oldu ya.
Mavi T N T, normal T N T.
Mavi T N T diye bir şey yok bu arada. Minecraft'ta mavi T N T diye bir şey yok değil mi? O mod yükleyince oluyor. Ben de mod yüklemeyi bilmediğim için. Ay yanlış.
Bir tek Skyblock biliyorum.
Hmm, bunlar yanlış yapmış. Burayı yanlış yapmışız bu arada biz. Hı, şimdi oldu. Ömer bir şeyler bir şeyler diyor ama.
Ne yapsam acaba? Ne yapsam acaba diyorum.
Şuraya bir oda yapacağım. Bu kadın tuvaleti. Bu erkek.
Ama abi havai fişek patlatabilir miyim?
Patlat.
Öyle bir şey olur mu?
Olmaz hiçbir şey.
Nasıl patlatacağım? Aa, T N T lazım. Ha tamam. <gasps> Çok güzel.
Bakalım.
Gel ya.
At, at bir at. T N T at. Ay T N T diyorum. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. McDonald's'ın büyük bir ihtimalle iki bölümde bitirecek. Durun. Burada bir yanlış gidiyor.
Bir sürü şey patlattım. Havai fişek.
Hmm.
Ben bu aralar bir sürü oynarım ha.
Ama bizim başımız şişiyor Ömer.
Ya ama ya.
Arkadaşlar bu arada bu McDonald's'ı iki videoda yapacağız büyük ihtimalle. Kardeşim de bana bir işte yarası halta bile yaramıyor.
E ne yapayım ya? Ben oynamak istiyorum. Ben daha bu oyunları yeni yeni oynuyorum.
Doğru söylüyor da.
Ama başını
Burası kadın tuvaleti biraz daha büyük. Ne bilmiyorum.
<laughs>
Çünkü olmadı. Aa, dur. Yapabilir miyim şimdi? İki, iki, bir.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Gördüm. Arkadaşlar kardeşim başımı şişiriyor.
Ne yapayım? Ama eğlenceli. Ay.
Arkadaşlar tuvaletlerin önlerini kapattık. Bunları bir de üç basamak yapacağız. Bunun büyük ihtimalle iç tasarımını ve şeyini son bölümlerde yapacağız. Böyle şehri bitirdiğimiz zaman. Büyük ihtimalle öyle yapacağız.
Bu turuncu ama. Bak turuncu.
Arkadaşlar kardeşimi de fırlat. Ömer neredesin? Fırlat.
Bak. Nerede?
Buradayım, buradayım.
Neredesin? Neredesin?
Arkandayım.
Hı hı.
Bir daha. Gördünüz mü? Aa durun. Şöyle bunun dolu olması mı lazım?
Vay ay.
Bakın.
Arkadaşlar. Brawl Stars gelmesini istiyorsanız on bin beğeni.
On bin çok, on bin çok.
Hayır hayır. YouTube'lar öyle yapar on bin.
Ya ne?
Arkadaşlar on bin like istiyorum.
Sen neredesin ya? On bin like ne? Bakın böyle, yok böyle daha kötü oldu.
on on bin. on bin.
Yanlış kırdım. <gasps> Dur o bloğu ben de alayım yanıma yedek olarak da. O bloğu yedek olarak alayım da. Sıkıntı çıkmasın. Şöyle güzel olur mu diye de neden de olmamış. Allah yanlış kırdım. Blok iki yanında.
Vay vay vay. Şimdi başka patlatacağım.
Bakayım o neymiş?
Bu sefer ma açık mavi.
Açık mavi. Açık mavi çok güzel.
Atak kar. Değil mi abi?
Yo çok güzel ama ya.
Sen de alsana patlat. Çok eğlenceli.
Neymiş?
Çok eğlenceli.
McDonald's yapıyor ki. McDonald's bittikten sonra patlasın.
Dur McDonald's e, inşaat e, McDonald's'tan sonra patlatalım ve çok güzel olsun. Doğru diyorsun ama ben patlatmak istiyorum şimdi.
Bu arada McDonald's. Tamam sen patlat patlat.
Vay vay vay.
Ben bu arada McDonald's'ın içinde olacak, onları sonradan ekleyeceğim. Öbürü Lux Villa bu arada, haberiniz olsun. Lux Villa.
Ay siyah, siyah, siyah.
Öbür bölümde izlemediyseniz izleyin. Büyük ihtimalle izlemeniz lazım.
Abi bir yukarı bak, bir yukarı.
Bence izleyin.
Abi yukarı bak. Yukarı bak. Mouse'unla yukarı bak.
Mouse değil o. O simsiyah.
Ben bunu atıyorum abi.
Çok güzel. Çok güzel o. Onu ben çok beğendim ya.
Bak hangisi söyleyeyim mi? Bak. Bu.
Bakayım.
Bu.
Bakayım bu neymiş? Uçuş süresi. Küçük top. Bakalım o neymiş? Kardeşim patlatıyor.
Ha.
Oo.
Siyah.
O siyaha benzeyen bir renk ama siyah değil galiba.
Bir dakika bir yukarı çıkıyor.
Çok karanlık olacak da burada. Benim ne yapayım arkadaşlar?
Allah. Aa gri gri gri.
Buralara da cam yapamadığım için sadece ışık yapacağım.
Gri. Bu gri. Gri. Gördüm.
Fener yani.
Gri.
Şuralara. Ömer bak sana görev veriyorum.
Hayır öyle vermem. Ben eğleniyorum.
Boş boş durmayacağım.
Boş boş.
Şuraya cam koy şuraya.
Hayır. Koymayacağım.
Ömer koy.
Ama ben
Çok kötü olur yoksa McDonald's. Işıksız mı?
çok kahverengi. Havai fişek patlatıyorum. Havai fişek patlatıyorum ki şey olsun.
Ne?
Yani çok eğlenceli olsun.
Ömer ya lütfen bak. Şişti. Ömer görev görev. Görevini verdim ben sana, görev verdim değil mi?
Evet yapmayacağım.
O görevi yapman lazım senin.
Yapmayacağım.
Yapmazsan bu seride sen yine yoksun. Evet yoksun.
Ee!
Benim suçum yok.
Evet.
Arkadaşlar söyle ya, ka ben ev yapıyorum zannettim. Ka kapı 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 kapısız McDonald's mı olur?
O zaman bari ben de bir ev yapayım ya.
Hatta ben Ömer sen hayır sen ev yapma, sen cam koy.
Boş boş duruyorum. Bari ben de...
Cam.
Hayır ben ev yapayım.
Ya
Ev ya. Ev ya. Bırak ben ev yapacağım.
o zaman ev yapma, sen camları koy, şu havai fişekleri bana ver. Çünkü ben o havai fişek ben de fişek roket. Tamam ben bir de şöyle yapacağım.
Yine havai fişek alacağım. Havai fişek alacağım. Patlatmayacağım.
Alt yanlış yapıyorum arkadaşlar.
Hadi son bir tane patlatayım.
Arkadaşlar bu şey
Hadi lütfen son bir tane ya. Ay yağmur yağıyor.
tamam dur, sonra şey yaparız.
Ya buradan gıcık oluyorum ya.
Açık. Hı hı.
Şu an gıcık oldum.
Küçük küçük.
Ya ben de ev yapayım ya. Hiç ev yapmıyorum. Sadece boş boş dolanıyorum. Her şeyimi atacağım. Her bütün ne varsa atacağım. Bütün ne var.
At at.
Bunları ama bir tek bloğ atmayacağım.
Bakayım.
Bunları da alabilirsin.
Çok az bir şey.
Bir tek bloğ atma.
Sen bırak. Bakalım durun bir düğme alayım arkadaşlar.
Ama ben biraz uzağa gitmem lazım.
Düğme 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 düğme.
Ben ev yapmayı daha bilmiyorum. Ben ev yapmayı bilmiyorum. Hatta buraya.
Düğme nerede? Ay şey nerede? Basamak.
Bir tane inşaat yapmıştım. Efsane.
Aa, ne yapıyorsun? Topraktan ev mi yapılır? Ben de topraktan ev yap görevini mi verdim?
Ya ben can görevini yapmayacağım.
Bak çıkarım. Cam daha kolay. Şuralara koy.
Ben canımı bulamıyorum ki.
Sen ben sana veririm, niye söylemedin? Arkadaşlar durun. Kardeşim cam bulamıyor diye şey yapıyor. Bakın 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 bakın. Cam bulamıyor diye şey yapıyor işte. Şu an kardeşim oynamıyor bu arada. Şey cam yapamıyor diye şey yapıyor. Dur bakacağım.
Ya camı bulamıyorum ki.
Ha bu öyle değilmiş. Tamam, bu yanlış. Kaçıyor.
Camı bulamıyorum ki.
Bakalım bunun içine koyayım.
Ya camı bulamıyorum ki. Ben böyle falan yapmayacağım.
Evet. Doğrusu bu. Ben sana cam vereyim. Sen niye böyle? Aa, senin tabletin de öyle olsun. Ya buradan camını nerede o cam nerede nerede? Şu camla. Alacağım. Şu benim kırdığım yerlere cam yap. Hem kapıyı açıyor hem bunu devre ediyor arkadaşlar. Buradan buna.
Yapıyorum.
Hı. Buradan buna. Buradan da buna. Evet. Bah, şimdi bir de şuraya kapı yapalım.
Yapıyorum böyle.
Bir sonraki bölüm, bir sonraki bölümde şey yaparız.
Altın bulun.
Demir kapı. Aferin, aferin.
Yaptım. Yaptım.
Çıkacaklar böyle çıkacaklar arkadaşlar. Bir sonraki bölüm çatıyı falan yapacağız.
Abi.
Bu videodan bu kadar arkadaşlar.
Abi.
Görüşmek üzere, bay bay.
Odamı da mı yaptım? Odada mı yapacağım?
Arkadaşlar.
Odada mı yapacağım?
Hayır, oda yapmayacağım. Burası McDonald's ya.
Ha doğru, McDonald's yerleri.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.